Bugün migrene değinmek istiyorum. Evet, migren genelde yarım baş ağrısı olarak bilinen, aurası olan, yani önceden geleceğini hissettiğiniz, genelde e, hissedenler çok oluyor. E, mide bulantısı, e, karanlık bir odaya çekilmeniz gereken çok şiddetli bir baş ağrısıdır. Migreni çok yakından tanıyorum. E, çünkü geçmiş dönemde e, çok ağır migren atakları yaşayan biriydim. E, bu migren atakları öyle ayda yılda bir gelen migren atakları değil, e, yaklaşık her hafta gelen ve yetmiş iki saati bulan ataklardı. E, bu durumda e, bana çok ağır serum ile ağrı kesici verme zorunda kalıyorlardı. Yani haftanın üç günü atakla yaşıyordum. Haftanın e, dört günü de böyle sarhoş sarhoş geziyordum. Uzun yıllar, e, çok uzun yıllar bu atakları yaşamış olan ben bugün e, migreni yenmiş ve hatta migrenle dost olmuşum. Nasıl mı? Ben e, bunu bu konuda sizi aydınlatayım. E, nasıl bir baş ağrısı olduğunu çok yakından bildiğim için de e, migren atakları sürekli yaşayanların e, yaşam kalitesinin olmadığını, kalmadığını e, çok iyi bilmekteyim. Bir, e, besinlerinize dikkat edin. Yani aşırı un mamulleri, e, şekerli mamuller e, daha az tüketmeye özen gösterin. İki, uykularınızı düzenli uyuyun. Bunları dikkate aldığınız durumda e, tabii ki migreni yenmiş olmayacaksınız. Şimdi ben size migrenimi nasıl yendiğimin sırrını vereyim. Bir beslenmeme dikkat ettim. E, buna rağmen ataklar devam etti. İkincisi, düzenli uyku uyumaya dikkat ettim. E, bu da migren ataklarını haftada bir değil de on günde bir e, gelmesini sağladı. Yani bir değişimi getirdi ama köklü bir değişimi ben migrenle dost olduktan sonra e, yaşadım diyebilirim. Şimdi size önerim, Bu iki az önce verdiğim e, bilginin yanında ekte e, şu soruyu sorun kendinize. Migrenimin iyi bir niyeti olsa bu iyi niyet nedir? Ve bu sorunun cevabını e, aramaya geçin. Biliyorum birçoğunu şu an şey diyor, ne, nasıl iyi niyet olabilir ya, işte başımı yastıktan kaldıramıyorum, karanlığa çekilmek zorundayım, kusuyorum. E, bu tarafına bakmamaya davet ediyorum sizi. Bilakis iyi niyet nedir? Ben bir örnek vereyim kendimden. E, bende fark ettiğim iyi niyet şuydu. Aslında bu ataklar beni sık sık korumaya alıyordu. Çünkü ben çok aktif olan, herkesin yardımına koşan, herkes için var olan bir yapıya sahiptim. Ve kendi bedenimden gelen sinyalleri, yorgunluk, açlık, susuzluk, bunları almayan, es geçen bir yapıya sahiptim o zamanlar. Ee, ve ben bununla da baya baya gurur duyuyordum böyle olduğum için. E, migren sayesinde ben günlük yaşamından çekilerek, yorgan döşek yatarak bir beyin olarak dinlendiriliyordum. İki, beden olarak dinlenmeye alınıyordum. Çünkü o durumda e, hiçbir şey yapamıyor insan ve hiçbir şeyi düşünemiyor insan. E, çünkü düşünce bile ufak bir şey dahi fazla geliyor. Yani bedenen de beni dinlendiriyordu. Bunun farkına vardığımda bana bir kötülüğü yok, bana iyilik yapıyor bu migren. Bu kez migrenimle muhabbet etmeye başladım. Ee, böyle onu bir insanmış gibi yanınıza alın ve konuşmaya geçin. Yani senin iyi niyetini anladım, senin iyi niyetini gördüm, senin iyi niyetini anlıyorum, bunun için sana teşekkür ediyorum. Ee, senin artık beni koruman gerekmiyor, ee, bu şekil beni ıstırahata dinlendirmeye alman gerekmiyor. Söz veriyorum, belki birden başaramam ama şundan emin ol, e, emek vereceğim. Ben artık kendimi korumaya alacağım. Ve daha sonra yaşantınıza bakın. Yaşandığınız alanda hangi fazla yükleri yüklenmişsiniz? Haddinden fazla sorumlulukları almışsınız. Ee, bunlara bir bakın ve bunları yavaş yavaş e, bırakmaya başlayın. Ve siz bıraktıkça ataklar çok daha az gelecek. Kendinize dikkat etmediğiniz zaman şundan emin olun, yine migren atak olarak uyarısı gelir size. Bu benim için hala geçerli. Bazen e, böyle hemen hissediyorum, eyvah E, sinyaller geliyor, migren atağı geldi gelecek e, ve ben o an migrenimle konuşmaya başlıyorum. Evet, haklısın, kendime dikkat etmedim. Son zamanlarda çok yoruldum, e, az uyudum, e, beslenmeme pek dikkat etmedim. E, şu an gelme, şu an işte çalışıyorum, şu an işim gücüm var. E, hafta sonu söz, cumartesi gününü sana ayırıyorum ve o gün senin için olacağım diye böyle konuşmayı yaptığımda cumartesi günü e, şundan emin olun, kendimi dünyadan çekiyorum ve o gün kendim için güzel şeyler yapıyorum. Ne bileyim, bir gömme banyo ya da işte böyle doğaya çıkıp dolaşma, e, sakin, e, keyif veren, beni dinlendiren e, şeylerle uğraşma, meşgaleler bulma. E, buna giriyorum ve atağım gelmiyor. Girmediğim zaman, eğer ki kendimi ben bilerek o gün dinlenmeye almadığım zaman, işte o zaman yüzde yüz migren atağını yeniden şiddetli bir şekilde yaşayabiliyorum. Şunu yapın, migreninizin iyi niyetini önce bir çıkarın. Sizi neden koruyor? Sizi e, neden dinlenmeye alıyor? Hangi yaşantınızın hangi alanlarında siz çok fazla sorumluluk taşıyorsunuz, yük taşıyorsunuz? Bu sorumlulukların bir kısmını belki bırakabilirsiniz. E, ait olanlara teslim edebilirsiniz. E, ve fark edeceksiniz, siz eğer ki kendinizi korumaya aldıkça migren sizi rahat bırakacaktır. Ve şunu tavsiye ediyorum kesinlikle, konuşun migreninizle. Ona teşekkür edin sizi koruduğu için. Ben bugün şöyle diyorum, benim sadık dostum, en iyi dostum migren. Çünkü ben sınırlarımın ötesine çıktığım an beni uyararak geri çekilmemi sağlıyor. Şimdi soracak olursanız en son migren atağını ne zaman yaşadın? Sene şu an iki bin yirmi üç. En son migren atağım iki bin on sekizde. E, Mısır'a gitmiştim. E, yorucu bir e, yolculuktu. E, oldukça sıcaktı. E, ve orada migren geldiğinde e, şundan emin olun, e, önüne geçmem mümkün değildi. Anlaşma yapmam da mümkün değildi. Çünkü şartlar o anlık yoktu. Fakat beni yetmiş iki saat e, esar, esaretine alan migren sadece yirmi dört saat sürmüştü. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Acil şifalar diliyorum ve e, Migrenin sizleri anlaşmalı vaziyette ataklarının geriye çekilmesini diliyorum. Uygulayın, kesinlikle faydasını göreceksiniz. Muayenehanemde çok migren hastası ile bu çalışmaları yaptığımda, onlara bu yolu gösterdiğimde emin olun her birinde istisnasız bir düzelme oldu. Hoşça kalın.